Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar, nasılsınız? Grupta yeni arkadaşlarım var mı bilmiyorum. Ben Filiz. Sizin bildiğiniz Özcan, şu anki adım da Şahin. Bu videoyu neden çekiyorum? Bu videoyu aslında sizlere biraz ihtiyacım da var. O yüzden de çekiyorum. Aynı zamanda sizlere yardımcı olmak da istiyorum. O yüzden de çekiyorum. Ben sizden ayrıldıktan sonra memlekete döndüm. 98 yılından sonra da Adapazarı'na geldim. Orada yerleştim. Bir tane teyzem vardı, çocuğu olmayan, rahmetli oldu. Hem ona destek olup hem de orada işe gireyim diye geldim. Özel bir hastanede bir yıl çalıştım. Daha sonra hemşerilerimin büyük bir toptan akaryakıt istasyonu vardı. Oraya girdim, orada çalıştım uzun yıllar. Daha sonra da teyzem rahmetli olunca, yalnız kalınca benim ailem baskı yaptı. Yalnız olmaz, gelmelisin, etmelisin falan derken aslında benim hikayemde Selma'nın çok büyük rolü var. Ömür boyu ona duacıyım. Selma Asarkaya. Bildiğiniz Selma yani. Sonra Selma'yı çağırdım. Hadi gel Adapazarı'nda bir iş bulalım, birlikte kalalım. Benim de ailem susmuş olur, en azından güvende hissederler beni. Selma da geldi sağ olsun. Ona iş ararken ben Herbalife'la tanıştım. O zamandan beri de Herbalife şirketiyle çalışıyorum. Uzun zamandır Selma tabii yapmadı. Bana göre değil dedi. Ama ben yapmaya karar verdim. 6 ay part-time yaptım. Daha sonra da full-time'a geçtim. Daha sonra da bir müddet çalıştıktan sonra da pazarında İstanbul'a gittim. İstanbul'da eşimle tanıştım. Evlendik. Eşim benim ürün müşterimdi. Aranızdan Faruk onunla görüştü. Daha sonra da işte hemen kısa bir sürede yaklaşık 4 ay, 5 ay içerisinde de evlendik. Daha sonra da hemen anne oldum. 2 çocuğum var. 15 yaşında kızım, 12 yaşında da oğlum var. Eşimle birlikte çalışmaya başladık. Herbalife işini birlikte yapmaya başladık. 5 yıl, yaklaşık 4-5 yıl part-time yaptı. Çocuklar küçüktü çünkü. Ben de evden dışarı çıkamadığım için, aktif bir şekilde Herbalife yapmadığım için, aynı zamanda eşimin sigortasından da faydalanmak için full-time, part-time bir müddet devam ettik. Sonra da her şey yoluna girince, işler de büyüyünce full-time'a geçtik. Şu anda eşimle birlikte çalışıyorum. Herbalife her türlü yaşamımızın içerisinde, gelirimiz, yaşamımız, her şeyimiz Herbalife sayesinde gelişti. İyi bir kariyere geldik işimizle alakalı. İyi bir evde, iyi bir arabada, bunu söylerken bile mahcup oluyorum, yanlış anlamayın. İşimizin formatı bu, söylemek gerekiyor. Şu anda Herbalife ile birlikte çalışmaya da devam ediyoruz. Ne yapıyoruz? Ürünleri yiyoruz, sonuç alıyoruz, insanlara tavsiye ediyoruz. Nasıl kısmını konuşuruz. Senede birkaç kere yurt dışına gidiyoruz, Amerika'ya gidiyoruz, Avrupa'ya gidiyoruz. Vizemizin olmadığı hiçbir ülke, alamadığımız hiçbir ülke yok. Çok şükür şu anda Çalışmaya da devam ediyoruz. Emekli de olmadık yani, işin açıkçası olmak da istemiyorum. Peki bu videoda ne istiyorum sizden? Bu videoda Herbalife'a bir bakmanızı istiyorum. Bize bir bakmanızı istiyorum. Kulak vermenizi istiyorum. Ürünleri yemenizi istiyorum. Çünkü uzun uzun zamandır ne çocuklara ne kendime ne eşime hiçbir şekilde ilaç kullanmıyoruz. Ürünlerle beslendiğimiz için hasta olsak da çabuk toparlanıyoruz. O yüzden hem ister ürünlerle ister iş fırsatıyla, hangisini istiyorsanız bir şekilde yollarımızın kesişmesini istiyorum. Desteklerinizi istiyorum. Hem kendiniz için hem de varsa yurt dışında tanıdıklarınız. Çünkü inanılmaz bir şekilde yurt dışında Herbalife çok popüler, çok saygın bir iş. İşte bizimle birlikte çalışabilecek ister siz olursunuz, ister etrafınızdan birileri olur. İnsanlara ihtiyacımız var sevgili arkadaşlar. Ama her şeyden önemlisi ürünleri yaşamanızı, ürünleri boğazınızdan geçirmenizi istiyorum. Çünkü sizleri seviyorum. Sizlerin sonuçlarına, sizlerin sağlık kalitesine ulaştığınız zaman ben çok mutlu olacağım. Aynı zamanda tabii ki belki de bana da referans vererek işimize, işinize ve işimize katkıda sağlamış oluruz sevgili arkadaşlar. Varsa merakınız ufak da olsa sizlerle özel bir Zoom yapmak istiyorum. Bunun için bana yardımcı olur musunuz? Seviyorum sizi. Hoşçakalın.